Bayrak.
Benim çizgim odur hemşerim.
Bayrak. En, en çok Bahçeli değildi böyle böyle. Ne oldu? Ne bayrak tanıdı, ne Atatürk tanıdı.
Tamam.
Sen ne anlatıyorsun?
Bunlar bunlar hepsi ben diyorum ki benim tek bir çizgim var. Ezan susmasın, bayrak inmesin, vatan bölünmesin, hepsi bir anda bana saldırıyorlar. Niye öyle diyorsun?
Onları boş ver. Onlar laf, laf.
Ne olması gerekir?
Onlar laf. Onlar laf.
Laf mı?
Onlar laf.
Ne demem lazım? Ne demem lazım?
Onlar laf. Ne demek?
Ezan sussun, bayrak insin, vatan bölünsün mü diyeyim?
Ka onca karnını doyacağız. Karnın doyacak.
Hayır hayır. Ne demem lazım?
Ben çocuğum asker.
Ne demem lazım? Ne demem lazım?
Benim ben, ne demek? Bir dakika.
Ne demem lazım?
Benim çocuğum askere gidiyor. Ne olduğunu bilmiyor. Sen vereceksin parayı. Askerlik yapmayacaksın. Krallarcıyı buraya olacaksın. Ya hemşerim Allah aşkına.
Bütün zengin çocukları askerlik yapmıyor ya.
Senin galiba sinirler alınmış.
Ya ilan tamam değil değil.
He?
Kimi kastediyorum? Sen Erdoğan'ın oğlunu askerlik yapmadı mı söylüyorsun yani ben?
Ben sana Erdoğan demiyorum. Ben sana Erdoğan demiyorum. O da içerisinde.
E ben çocuk değilim yani.
O da içerisinde.
Anlarım yani ne demek istediğimi.
O da o da içerisinde.
Abi yapsaydı benim sorunum mu? Yani hangi zenginin çocuğu, hangi milletvekili oğlu askerlik yapıyor?
Ya senin sorunun tabii. Sen oy verdiğin zaman benim şey geleceğinden oynuyorsun. Senin sorunun.
Bedeli askerlik diye bir şey var.
Yerel seçimlerde Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Kime oy vereceksiniz? Teşekkürler. Merhaba teyzeciğim. Yerel seçimlerde Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Merhaba yavrum.
Kime oy vereceksiniz?
Rahatsızım yavrum. Şey
Kararsızsınız. Teşekkür ederim. Merhabalar. Yerel seçimlerde Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Kime oy vereceksiniz?
Bana mı soruyor, buna mı soruyor?
Size soruyorum şimdi.
Şimdi güzel bir soru sordunuz da şu anda Murat Kurum'un rakibi, Murat Kurum'un rakibi kim?
Hemen geliyorum. İmamoğlu.
Siz öyle mi düşünüyorsunuz?
Kimdir?
Gerçekten İmamoğlu Murat Kurum'un rakibi mi? Gerçek aday mı?
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bana göre İstanbul Murat Kurum'un rakibi şu anda belli değil. Ekrem İmamoğlu'nun bir gölgesi. Ekrem İmamoğlu eğer seçimi kazanırsa bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin delege gücünü elinde toplamış, kendi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığına geçecek. Eğer belediye başkanı seçilirse iki ay sonra istifa edecek, Özgür Özel'i kongreye götürecek, kendisi Cumhurbaşkanı şey Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan koltuğuna geçecek. Yerine bir tane gölge belediye başkanı orada oturacak. Gölge. Yani Ekrem İmamoğlu ne talimat verse ne emir verse halkın muhatabı olmayan, halkı karşısında bir niyezi olmayan, yani vaadi olmayan bir tane şahıs gelip orada koltuğa oturacak, İstanbul halkına hizmet edecek. Yani İstanbul halkın muhatabı olmayacak birisi. Seçimlerde Ekrem İmamoğlu koşturacak, onun adına o isteyecek, iki ay sonra koltuğu terk edip ona gidecek. Ben de İstanbul halkına diyorum ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Kurum'un rakibi Ekrem İmamoğlu değil. Ya Murat Olgun'dur ya da gölge bir belediye başkanıdır. Ona göre elinizi vicdanınıza koyun. beş yıldır bu İstanbul'a çivi çakmayan, tek bir hizmet etmeyen, beş senede yüz bin konut dönüştüreceğim deyip iki bin konut dönüştüren bir tane başarısız Ekrem İmamoğlu var. Bir de beş senede bakanlık döneminde üç yüz elli bin konutu yapmış, anahtarları teslim etmiş, altı yüz elli bin konutun da deprem bölgesinde temelini atmış, belli bir seviyeye getirmiş, bakanlık görevi bittiği için devam edemedi.
Böylesine başarılı. Yani önümüzde burası yerel yönetim seçimi var değil mi? Yani İstanbul şu anda öncelikli iki tane şey var, sorunu var. Biri kentsel dönüşüm, acil bir şekilde dönüşmesi lazım. Önümüzde bir ciddi deprem uyarısı var. İkincisi ulaşımdır. Ekrem İmamoğlu ikisinde de başarılı olmuş, başarısız olmuş bir belediye başkanı. Namus sözü verip de yüz bin konutu dönüştüreceğim diye halktan oy alan, destek alan bir adam bundan sonra vaat edebilecek vaatlerine İstanbul halkı inanacak mı acaba? Merak ediyorum. Yani patates soğan deyip halktan o isteyip şu anda ulaşımda İstanbul halkını patates soğan çuvalı gibi istifleyip arabalarda yolculuk etmeyi hak layık gören bir Ekrem İmamoğlu var. Bu insanlar gidip oy verecek mi? Ben de biniyorum bazen toplu ulaşıma. Emin ol binmekten nefes alamıyorsun. Adam alkol almış, ağız ağıza gidiyorsun. Alkol almana gerek kalmıyor. Yani böylesine ne dedi? on iki yaş altı iki bin lira vereceğim. Verdi mi? Her bölgede kreş yapacağım dedi. Yaptı mı? Her bölgeye ağız ve diş sağlığı yapacağım. Yaptı mı? Her bölgeye dedi sağlık tarama merkezlerini kuracağım. Yaptı mı bu adam? Devasa bir bütçeye sahip yedi tane kent lokantası açmış. O da belli bir yani günlük diyelim Bağcılar'da bir tane almış. bin beş yüz iki bin kişi yemek yiyor. iki saat üç saat içinde servis bitiyor. Ekrem İmamoğlu hizmet getirmiş. Ha, devasa bir bütçeye sahip olan bir İstanbul'a yedi tane lokantayı, kent lokantası hizmet mi görüyorsunuz? Yani böylesine başarısız bir belediye başkanı tamamı geldiği günden bile İstanbul Büyükşehir Belediyesi koltuğunu kendi layık görmeyen, İstanbul halkına kendi layık görmeyen, Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için genel başkana karşı bütün komploları denemiş, bütün girişimleri yapmış, başarısız olmuş ve seçimde de sonra da, da genel başkanı baba baba evlat ilişkisi olan genel başkanı devirebilmek için bütün delegeleri, yani de İstanbul İl Kongresi'nde Cemal Can Polat adayı, onların adayı İstanbul Belediye ilçe adayı, belediye bir şey e, il adayı. Dedi Ekrem İmamoğlu kendi başkan dedi ben biz burada konuşursak siz konuşamazsınız. Biz burada konuşursak sen burada çıkamazsın. Ben konuşursam dedi siz sokağa çıkamazsınız. Yani böylesi bir belediye başarısız olmuş. Kendi belediye başkanı, senin il başkanı söylüyor, diyor ki başarısız olmuşsun. Sen delegelere yolsuzluk bir şekilde Sayın Kılıçdaroğlu'na karşı delegeleri elde etmişsin para gücüyle genel başkanı devirmeye çalışıyorsun. Böyle bir adam yarın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı koltuğunu aldığı zaman İstanbul halkına on altı milyona hizmet edeceğini düşünüyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı koltuğu var. Şu anda Ekrem İmamoğlu tek hayali gece gündüz tek bir hayali var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki gücümü koruyayım, seçimden sonra kaybedersem dem diye aday çıkarıyor galiba. Yani seçimi kaybedeceği yüzde yüz kesinleşmişken şu anda kendi koltuğunu garantiye almaya çalışan İstanbul halkı asla ve asla derdi olmayan bir Ekrem İmamoğlu var karşımızda. Yani bunu mu Murat Kurum'un böylesine başarılı mimar ve mühendis olan Ekrem Kur İmam şey Ekrem Murat Kurum'a karşı Bu adam aday olarak göstereceksiniz.
Ya hazineden para verilmeyince Ekrem İmamoğlu ne yapsın? Cebinden mi çıkarıp versin? Murat Kurum ne başarısı?
Tamam.
Depremi görmüyor musunuz? Daha dün altı Şubat'tı ya. Bir yıl oldu ya.
Sana kardeşin olarak bir şey söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu diyelim hazineden de hep bahaneler üretti ya dedin. Okey.
Ya bakın Cumhurbaş yani ya bu olay var ya çok büyük yerlere gider.
Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Hazineden para verilmiyorsa Ekrem İmamoğlu ne yapsın?
Ben ne sen tamam oraya cevap vereyim.
Adam ve- vermeyeceğim diyor yani.
Şunu söyleyeyim bak. Bak kendisi çalışıyor. Ekrem İmamoğlu hep bahaneler üretti mi? Devlet, merkezi hükümet beni engelliyor dedi mi? Hep şikayetleri bundan oldu değil mi? E peki otuz bir Mart'ta Ekrem İmamoğlu kazanırsa merkezi hükümet değişecek mi? Aynı Cumhurbaşkanımız Erdoğan devam edecek. Yani yine bahaneleri yatacak. Diyelim ki kazandın, devam ettin. Yine halkın karşısına çıkacak, ben engelliyorum. Projelerim engelleniyor. Merkezi hükümet projelerim imza vermiyor. Şey vermiyor yani maddi destek vermiyor diye bahaneler üretecek bu adama. Yani beş yıl bahane üreten adam yarın bahane üretmeyecek mi bu adam? Böylesine başarısız bahanelerin arkasında yatan Recep Tayyip Erdoğan belediye başkanı olarak seçildiği zaman İstanbul'un çok ciddi sorunları vardı. Adam bir gün o zaman hükümet Erdoğan'ın hükümeti miydi? Değil. Ciddi bir şekilde Erdoğan rahatsız dedi mi? Ben engel...
Bayrak, bayrak.
Benim çizgim odur hemşerim.
En, en çok Bahçeli değildi böyle böyle. Ne oldu? Ne bayrak tanıdı, ne Atatürk tanıdı.
Tamam.
Sen ne anlatıyorsun?
Bunlar, bunlar hepsi ben diyorum ki benim tek bir çizgim var. Ezan susmasın, bayrak inmesin, vatan bölünmesin, hepsi bir anda bana saldırıyorlar. Niye öyle diyorsun diye.
Onları boş ver. Onlar laf, laf.
Ne olması gerekir?
Onlar laf. Onlar laf.
Laf mı?
Onlar laf.
Ne demem lazım? Ne demem lazım?
Onlar laf. Ne demek?
Ezan sussun, bayrak insin, vatan bölünsün mü diyeyim?
Ka onca karnımı doyacağız. Karnım doyacak.
Hayır hayır. Ne demem lazım?
Ben çocuğum asker.
Ne demem lazım? Ne demem lazım?
Benim ben, ne demek? Bir dakika.
Ne demem lazım?
Benim çocuğum askere gidiyor. Ne olduğunu bilmiyor. Sen vereceksin parayı. Askerlik yapmayacaksın. Krallarcıyı buraya olacaksın. Ya hemşerim Allah aşkına.
Bütün zengin çocukları askerlik yapmıyor ya.
Senin galiba sinirler alınmış.
Ya İlham tamam değil değil.
He?
Kimi kastediyorsun? Sen Erdoğan'ın oğlunu askerlik yapmadı mı söylüyorsun yani ben?
Ben sana Erdoğan demiyorum. Ben sana Erdoğan demiyorum.
Yaptı mı?
O da içerisinde.
E ben çocuk değilim yani.
O da içerisinde.
Anlarım yani ne demek istediğini.
O da o da içerisinde.
Abi yapsaydı benim sorunum mu? Yani hangi zenginin çocuğu, hangi milletvekili oğlu askerlik yapıyor?
Ya senin sorunun tabii. Sen oy verdiğin zaman benim şey geleceğimde oynuyorsun.
Abi bedeli askerlik diye bir şey var.
Senin sorunun.
iki yüz bini gider ödeyen gider askerlik parayı yapar gelir yani. Herkese hak bu hak tanınmış.
E, gariban ne yapacak? Gidiyor oraya ölecek. Ondan sonra Allah'a şey edecek ki şeye gitti. Efendim nereye gitti?
Şehit oldu.
Şehit oldu. Öyle bir dünya yok ya. Öyle bir dünya yok.
Ya benim net görüşüm nettir. Ben Erdoğancıyım. Erdoğan'ı savunan bir adamım.
Ya ben de Rizeliyim hemşerim.
Doğrusunu, doğrusu yanlışını eleştirebilecek bir şey değil.
Ben Erdoğan'la bak ben onun geçmişini de iyi bilirim.
Sen bilirsin.
Ha, anlatabildim mi sana?
Tamam.
Ben onun geçmişini.
Senin görüşüne ben bak abim, sayın abim yine söylüyorum. Ben eleştirimi yaparım.
Ya bak arkadaş, ben sana bir şey diyeyim.
Bak ben doğuluyum. Bak bir şey söyleyeyim.
AK Parti, AK Parti Müslümanlıktan nefret ettirdi bizi. Gerçi ondan sonra ben camiye gitmiyorum ya.
Vallahi gitmiyorum. Hocaya gidiyorsun.
Şimdi merak ediyorum camiye önceler, önceler camiye girdin mi hiç?
kırk iki milyar lira maaş alıyor. kırk iki milyar maaş alıyor. Ben alacağım on milyar maaş. Bana diyor ki şükrede. Ulan bir de sen şükrede kardeşim ya.
Sen camiye imam için gitme, Allah için git. Bir dakika dur. Bir şey söyleyeceğim.
Ya
Sana bir şey söyleyeceğim. Aa, adam söyledi.
öyle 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 eline tesbih, krem, krem tuvaletçiyin eline tesbih, krem tuvalet, tak tak tak, çok güzel.
Ya Erdoğan olmasa sen camiye gireceksen, Erdoğan olmadan camiye girecek mi? Sen elde de var. Erdoğan olmasa camiye girmeyeceksin mi?
Ha.
Erdoğan olmasa camiye girmeyeceksin mi?
Ya <laughs>
Ya
Şu tarafa gidelim.
Gel efendi yanına otur gel. Gel ya gel otur rahatla gel.
Sizinle konuşalım mı şimdi? Size sorayım tekrardan.
Gel gel.
Çekelim.
Gel yavaş yavaş.
Tamam. Şimdi yerel seçimlerde Murat Kurum'u tercih edeceksiniz yoksa İmamoğlu'nu mu?
İmamoğlu zaten seçilmiş, başkan olmuş, başkanlığa devam edecek. İmamoğlu'na oy vermeyecek Türk vatandaşı, Atatürk askerleri, işçiler, memurlar, emekliler var mı? Bir. İkincisi Kurumoğlu neyse gelmiş, bakan olduğu zaman ne yapabilmişse şimdi ne yapacak? elli bin kişi ölmüş, adam dört kata ruhsat almış, sen dört kat daha çıkmış, sen ondan haraç alır gibi para almışsın, kasana koymuşsun, yetmiş tane Kıbrıslı talebe ölmüş, sen ne me- sen Mesut kim? Niye dört kata sekiz kat verdin, parayı aldın? Aldığın para neyin karşılığıydı? O canların karşılığı mı? Şimdi gelirsen gene buraya aday olmadan evvel helikopterle havadan değişip gezip Türk İstanbul'daki kupon arsaları tespit ettin mi? İstanbul'daki boşalacak askeri tesisleri tespit ettin mi? Gelince bunları boşaltacağım mı? Bu tespit ettiğin kupon arsaları kime yaptıracaksın? Ne amaçla yaptıracaksın? Kime vereceksin? Kimlere oturtturacaksın? Selamlar olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Size soralım. Yerel seçimlerde Murat Kurum mu yoksa İmamoğlu mu?
Ee, Ben Zafer Partisi düşünüyorum tam doğrusu. E, Çünkü bana göre C H P'de A K Parti'de belli şeyler için çalışıyor. Hani ikisi de şeyini düşünüyor açıkçası. İmamoğlu düşünüyordum ama ben Zafer Partisi'ne oy vereceğim. Çünkü hani muhalefete bakıyorsun, iş yok. Ee, iktidarda iş yok. Bence iktidarın bu kadar uzun süre kalması muhalefet yüzünden. Çünkü muhalefet kesinlikle iktidarı hani sarsamadı bile bence. Bu benim düşüncem.
Parası mı? Şimdi ölenlere o parayı geri mi vereceksin? O para nerede? Kaçak kat başka, para alıp kaçağa göz yummak başka. Ölenlerin kan parası nerede? Nereden vereceksin? Aldığın haraçlarla mı ödeyeceksin? Sıra sende, sen konuş. Konuş.
Yok.
doksan dokuz depremde Bülent Ecevit iktidardaydı. doksan dokuz depremde Erdoğan yoktu. Erdoğan mı o dört katlı binalar, o yedi katlı binalara ruhsat verdi? Yoksa Demirel mi verdi? Kim verdi onu? Onlar da eleştir.
Cevap veriyor bak.
Onlar da eleştir.
Bakar mısınız? Mevzu, bir dakika, mevzu bahis olan Erdoğan değil. Erdoğan değil. Kim, her kim hükümet kaçak kat olarak kaçak kat olarak veriyorsa halkın aleyhine düşmüş demektir. Ya parasal ya kardeşim ne doksan dokuzda Demirel'de de zaman bak ben sen ya kardeşim sen dinlesene, ben inşaat mühendisiyim, dinleyin dinleyin. Şimdi bu kaçak yapı izin veren her hükümet suçludur. Ve o o meyanda eskisi de olsa yenisi daha. Şimdi doksan dokuzdan sonra yıkılan binaların da eğer öbürüne iki, iki kat ceza veriyorsan doksan dokuzdan sonra yapılan binalarda dört kat ceza vereceksin. Başka iş çaresi yok bunun kardeşim.
Niye para aldın? Niye para aldın? Kan parası mı? Aldığın para neydi? Niçin onları af getirdin? Aldığın para nerede? Şimdi ölenlere, o genç çocuklara, Kıbrıs'ı yetmiş tane çocuğa kan parası mı ödeyeceksin?
Hükümet, hükümet ne yaptı?
Alkış yok lan.
Belediyeler yetki vermemek.
Yeter mi?
Kat vermediği yerlerde şey hükümet e, tur, turizm kanunu çıkarttı. Turizm kanununa göre turizm kanununa göre e, devletin turizm alanı ilan ettiği yerde devlet ruhsatı da devlet veriyor, e, irtifayı da kat irtifanı da devlet veriyor.
Sizler ne düşünüyorsunuz yerel seçimlerde?
Devletin de suçu var, belediyelerin de suçu var. Ben ne diyorum size bakın. O binanın yapımından yapımından ta yıkılana kadar o tarih arasında genel müdür, şey, yapı kontrol, yapı denetim. Bak ben inşaat mühendisiyim, yıllardır bu işle uğraşıyorum. Yapı denetim, belediyeler, belediyelerin kontrolleri ve müteahhit, müteahhitin e, vermiş olduğu şeyler, e, kalfalar. Hepsi sorumludur ona bakacak olursanız. Ama müteahhiti, müteahhiti parayı müteahhit aldığı için ilk önce müteahhiti yakalıyorsun. Halbuki belediyeden, e, kamudan hiçbir kişi e, şey raptı zapt altına alıp da cezai müeyyide uyguladı mı?
Bir kelime de ben söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Buyurun.
Müteahhitler dört kat veya beş kat mı verilmiş? İlla bir kat fazla atacak. Neden? Masraf azalsın. İlla ki.
O
Ha bunu bunu buna engel olmak için oraya bir dakika müsaade edin.
niye niye he tamam.
İskanı vermeye gelen mıntıka mühendisi ne yapar? Alır cebine indirir üç yüz beş yüz, verir imzayı basar, olay biter.
Kardeşim mıntıka bir dakika mıntıka mıntıka mühendisin cebine koyması parayı kim müsaade ediyor?
Böyle başka yok ki.
Ha siz bir dakika bak ben söyleyeyim.
Ben şimdi şey olarak konuşuyorum.
Beyefendi bak bir dakika bak ben bu şeyde bürokratta bu memlekette görev aldım. Bürokrat hırsızsa alt kademede hırsızdır. Ha bürokrat dürüstse alt kademe bak büro, bürokrat hırsız değil.
Merhaba teyzeciğim. Şimdi yerel seçimlerde Murat Kurum mu yoksa İmamoğlu mu? Kime oy vereceksiniz?
İmamoğlu.
Neden peki? Düşünceniz nedir?
He?
Neden peki? Düşünceniz nedir? Ne düşünüyorsunuz?
Ben İmamoğlu'na veririm. Niye veriyorum başkasına?
İmamoğlu diyorsun.
Evet. İmamoğlu buraya yumruk havaya.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şey.